En ilginci incir ağacının bir süre toprağın altında beklemek durumunda kalması ve tekrar dikilmeden önce o süreyi bir tür nekaat dönemi gibi geçirmek zorunda olmasıydı.
Evet.
Hikayeyi de çok besleyen bir detay olduğunu düşünüyorum bu arada bunun.
Kesinlikle hem hikayeyi çok besliyor hem de tabii Kıbrıs özelinde çok anlamlı bir detay. Ben bir süre Amerika'da öğretim üyesi olarak görev yaptım. Michigan'da bazı göçmen ailelerin incir ağaçlarını gömdüklerini, eğer kış çok soğuksa ve soğuk geçene kadar, bahar gelene kadar ağaç toprağın altında kalıyor.
Hmm.
Sonra tekrar yeryüzüne dönüyor. Bu benim için çok önemli bir metafordu. Tabii Kıbrıs'tan bahsettiğimizde sadece Kıbrıs değil, dünyanın birçok yerinde de bu böyle. Gömülü çok sırlar var, hikayeler var. Maalesef kayıp şahıslar var, hala bulunamamış, hala mezarları tespit edilememiş. Maalesef birçok aile, birçok insan kendi akrabalarının, kendi atalarının kemiklerini aramak durumunda kaldılar çok büyük acılar yaşadıktan sonra. Yani gömmek, tekrar bir şeyi yeryüzüne çıkarmak, nasıl iyileşebilir toplumlar, insanlar, geçmişten nasıl öğrenebilirler? Bütün bu zor konulara yaklaşabilmek için de incir ağacının o gömülmesini ve tekrar bahar geldiğinde yeryüzüne dönmesini bir metafor olarak kullanmak benim için çok önemliydi.